Size bugün Yıldızlar Arası Galaksiden sesleniyorum.
Kalmasını sağla Merv. Gitmeme izin verme.
Bildiğiniz gibi bu hafta meteor yağmuru vardı. Biz de nasibimize düşeni aldık. İşte. Hadi gelin şimdi hep birlikte nasıl düşmüş onu öğrenelim. Eren gel bak. Gel paşam. Şimdi bu akşam meteor yağmuru var. Meteor yağmurundan payımıza düşeni alacağız, tamam mı? Şöyle bir yıldız yapacağız. Böyle bir yıldız yapacağız.
Bekle, böyle olacak, bekle.
Hı. Ha, evet. Bu akşamki meteor yağmurundan böyle bir beklentimiz var. Böyle bir yıldız bekliyoruz bahçemize. Yıldız ol. Sen yıldız olarak bekle burada. Evet, onları ekersek yeniler olur.
Ek o zaman.
Ektik ya işte. E sen ek.
Hı?
E sen ek.
E sen ekme. Ha.
Sen ek ya.
Did you forget who I am?
Bambuları almayın. Pandaların nesli tükeniyor. Kamu spotu.
Ha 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 ha.
E onu da kırarsın artık ya.
Uh, olmadı.
Nasıl?
Tut.
Baba onu ben bile kırarım artık.
Şöyle çevir. Ha.
Aha tam ben bir sopa oldu baba.
Seni artık onunla dövebilirim.
Bunu çıkartalım mı?
Videolarımızı beğenin. Getir. Bak gel yaklaş. Videolarımızı beğenin, tamam mı? Eğer beğenmezseniz bu çocuğu döverim. Videolarımızı beğenin. Beğenmezseniz bu çocuğu çok fena döveceğim bak. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Sus.
Evet. Bu da okey. Ver bakayım.
Elini kes, tamam mı? Baba baş parmağını çok yakın tutuyorsun.
Aa! Şaka. <laughs>
I am Optimus Prime.
Oh.
Ya baba ya. Kalpten gidiyordum az daha.
Nereye gidiyordu? Hadi gel. Şimdi bunu bir yıldız yapalım. Bu akşamki meteor yağmurunda bahçemize düşen yıldız olsun. Hop. Sence bu arkadaş buraya girer mi? Tam ölçüsünde oldu Eren. Getir bakayım onu bir.
Bayağı. Tam ölçü.
Bayağı. Ama
Baba yıldız böyle mi oluyordu?
babacığım beş taneden yapacağız işte. Ay, bizim yıldızımız olacak.
E bu yıldız. Bunu nereye koyacağız? Odama koyalım.
Bir odaya iki yıldız fazla.
Parlayan yıldız Eren Bozacı Real Mardin'e transfer oldu.
Da da da. <laughs>
Parlayan yıldız Eren Bozacı Samsun Selona'ya Barcelona oldu.
He.
Ba- <laughs>
Tutalım. Böyle tut.
Şimdi yıldız olmaya başlıyorum.
Böyle tut. Biraz dur öyle Eren. Sen bir yıldız olacaksın, tamam mı?
Baba kolyem nasıl? Ama biraz küçük. Birazcık küçük.
Eren. Hadi şu ışıkları yak da gel.
Yıldızlara inat.
Gel bakalım.
Ben bırak.
Aşkım şuradaki güllerin bağlanması lazım. Çok çok fazla vermiş ve yere düşmüşler yazık. Onları bağlar mısın sen?
Tabii hanımefendi, onu da yaparım. Eren.
Eh.
Yanlış yaptık.
Ne?
Vallahi.
Ne oldu?
Yanlış yaptık.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş?
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Ver bakalım.
İyi mi yere yapsın böyle?
Evet. Ağacın dallarına zarar vermez ama değil mi?
Bence en tepesinden yaptıysan yeter baba.
Buralardan da savrulmaması için yapmam gerekiyor babacığım.
E,
Ay nasıl güzel olmuş o yıldız öyle.
Evet.
Ay çok güzel olmuş.
Süs.
Ya. Ya ben bu işi biliyordum ya.
Bu da mı reklam?
Böyle bir yıldız yapacağız bakalım.
Aa! Aa!
Orada bir tane şey var, testere var, getirsene.
Kırık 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 mı?
Rafta oğlum aşağı. Ben sen hiç hayatında testere görmedin mi?
Gördüm de elektrikli olanını gördüm. Vallahi saçın topuzunu keserim ha.
Hayır hayır, yüzüme yapma, yüzüme yapma, yüzüme yapma. İyice aç ayakları.
İşte.
Ama o kadarcık mı?
Ya sıfır ayak mı açayım? Ya bir yıldızı iki saatte yapamadınız diyecekler ya.
Bir yıldız kolay doğmuyor öyle.
Anne bak şimdi bu bunu buna değdirirsek ne olur?
Sakın anneciğim, elektriğe çarpılırsın.
Evet.
Fred. İsteyene bir Fred daha var. Biz bir futbolcuya talip olursak alırız. İstersek alırız. O futbolcu bir gün çubuklu formayı giyecek. Of, başladığımızda sabahtı baba.
Yıldızlar geceleri ortaya çıkar öyle. Ring ring ring.
Aa!
Ring ring ring.
Abone olun. Ya da olmayın. Ama abone olun. Çünkü neden olmaz. Baba o yaptığın çok tehlikeli senin baba.
Tamam. Ama kafam tamam. Yıldızın şeyini kapatıyor yani. Anladın mı?
Tam ileri geri yaptır bana.
Hayır. Oraya olmuş. <laughs>
Aşkım konuş konuş.
Dur bakayım. Yani bir fotoğraf mı çeksem?
Hayır hayatım.
Tamam, olmazsa bir daha yapalım. Şöyle bir tık daha git. Tamam. Bir tık şu tarafa. Tamam.
Çok mu dedim? Tamam. Bizi geçmişi değiştirmemiz için getirmediler. Kendimiz geldik. Sizler için bahçemize getirdik. Harika bir belgesel. Lütfen izleyin. Olmadı.
Bildiğiniz gibi bu hafta meteor yağmuru vardı. Sosyal medyada herkes en iyi görseli yakalayabilmek için birbiriyle yarıştı ama yarışı kazanan biz olduk. Anladın mı?
Gerçekten çok uğraştık.